Virandı bağı köprü, tükenmez dağı köprü. Yüz şehidi kefensiz tuttu toprağı köprü.
Meydan üçü bu yurdumdan mert topla. Dağ parçası taşlarından yurt topla. Kalk ayağa adımların sert topla. Altın köprü nenelerin duası, darda kalan bir aslanın yuvası. Yırt kefeni, sana ölüm yakışmaz. Yatan aslan yuxularda tokuşmaz. Savaşlarda düşman ile soruşmaz. Altın köprü ataların dilegi, demir kalır bükülmeyen bilegi. Ay kanşeri gökyüzünden yıldız al. Karantı, karantını kesip bağrın gündüz al. Yıkıp dağı, tepeleri yol düz al. Altın köprü şehitlerin yatağı, bayramlarda olur gamlar ortağı.
Tarixlər qurdu köprü. Altundu, durdu köprü. Yadlara baş əcmədi. Hər zaman vurdu köprü. Şehitlerin kanıyla ayakta durdu köprü. Dünyada ad veripti. Merdlerin yurdu köprü.
Yarasızlar, ne mutlu yarasızlar. Yarasızlar, ne mutlu yarasızlar. Her yirmi sekiz Mart'ta kalp inler yara sızlar.
Dərd ağlar, köprü ağlar. Sərt ağlar, köprü ağlar. Hər iyirmi səkkiz mart günü mərd ağlar, köprü ağlar, sazlar şəhid nənəsi. Yer dağlar, köprü ağlar, yer dağlar, köprü ağlar.
Altın Köprü şehitlerinin lisan halından al sana bir xoryat. Bu necə bir zulümdü? Gerçekti ya hülümdü? Bir ettiğim olsaydı diyerdim kabulümdü.
Mekanları cennet olsun Allah'ım.
Şehidimize kıyanlar iyi bildi Türkmandı. Kanlar yere calandı, cevil nece dayandı. Aziz Beyram'a karşı köprü kara boyandı. Çağırın kayyım sesten selamın ya da hey hey. Bizler ha o bizleri yıkmaz bizi böyle şey. Durdu köprü, yakuttu, durdu köprü, şehitlerin kanıyla ayakta durdu köprü.
Devrişin yeri tekke, kutsal Medine Mekke. Bu köprü katliama, tarihte kara leke.
Durasan her an köprü, olmasan talan köprü. Osmanlı diyarıdır, mənimçi qalan köprü. Şehitler mekanıdır, mənimçi qalan köprü.
Demərəm qışdı yazdı, nancaq konuşsam azdı, köprünün şehitleri yengiden tarix yazdı.
Mevsimlerden baharım səni olsun ey köprü. Mevsimlerden baharım səni olsun ey köprü. Mal mülküm yoxum varım səni olsun ey köprü. Sultanım ağa bacım, ciğerim göz babacım, dünyada tüm amacım səni olsun ey köprü. Hak Tanrı'dan dilacım, yeni açmış çiçəğim, bükülmeyen bilacım səni olsun ey köprü. Sağ solum her bir yanım, damarda temiz kanım, dünyada bir tek canım səni olsun ey köprü. Dünyada bir tek canım səni olsun ey köprü. Baba bugün köpüllüyəm, kuşa ver, köpüllüyəm, köpüllüyəm, kuşa ver, köpüllüyəm. Aslım sormaq istəsəv, Türkmanam köpüllüyəm. Aslım sormaq istəsəv, Türkmanam köpüllüyəm.
Girdim köprü bağına, göz diktim yaprağına. Hainler kurban olsun şehitler torpağına. Hainler kurban olsun şehitler torpağına.
Bu köprü daş köprüdür, gençleri mert köprüdür. Yüzlerce şehit veren dünyada baş köprüdür.
Köç ettirdik gitmedik. Göz önünden itmedik. Geldi tarih silesen, sen bitti biz bitmedik.
Köpürlüyəm, başı yüksek, şan şərəftir şöhrətim.
Türkmen ili, Türk milleti servetim.
Pek süt emen bilir benim kıymetim.
Köpürlüyüm, köpürlüyüm, ben bir Türkmen oğluyum.